Evet arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugün sizlerle Azerbaycan Türkiye maçı yapacağız. Profesyonel. Topu ayarlayalım. Kadromuz böyle. İşte gördünüz. O zaman ne diyoruz? Videomuza başlayalım. Arkadaşlar bu arada videoya güzel bir giriş yapamadım. Hepinize merhaba, ben Halil. Çünkü şu an okula on elli üç. Ben bu video on bire on biri on geçeye kadar illa bitmesi lazım bunun. Neyse devam edelim biz videomuza. Cengiz Ünder, Aliyev. Aliyev oradan pasları geçmedi Sözcan. Kerem Aktürkoğlu. Kerem. Kerem. Dadaşov. Dadaşov geldi Emreli'ye. Özcan. Kerem yetişemedi Kerem. Apa Kerim. Apa Kenan'a. Kenan Cengiz. Cengiz Arda. Arda yürü oğlum. Arda Güler. Arda Güler. bir sıfır oldu maç. Vatan bir, Azerbaycan sıfır. İki millet tek vatan. İki bayrak bir millet. Cengiz, hadi Cengiz. Yürü Cengiz, koş Cengiz, Cengiz. Muhammed Aliyev tuttu. Bu arada Muhammed Aliyev Mu- Muhammed Aliyev Adana Demirspor'un kalecisi galiba. Çok yanlış hatırlamıyorsam. Muhammed Aliyev o. O olmayabilir bak. Muhammed diyor. Ama genelde P L S'de yanlış olduğu için o da olabilir. Cengiz. Kalamadım öyle. Kenan Yıldız. Kenan. Kenan geliyor. Kenan Kerem'e. Kerem'e orta aç dedi Kenan. Kerem. Korner Türkiye'nin. Korner bizim Türkiye'nin dedim mi? Cengiz. Cengiz aldı. Ne yapıyorsun Kerem?
Hayır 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 hayır. Mesela yani. Kerem'e. Kerem önü boş. Önü boş. Kerem. Kerem açtı Kenan. Savunmadan. Top da çıkmadı. Zeki yetişti. Zeki'nin ortası. Kenan. Muhammed, Muhammed Ali. Muhammed Ali. Orada Kenan Yıldız. Hızlı çıkacak milli takımımız Kenan'la. Kenan Kerem'e. Kerem. Orada Cengiz'e gelmedi top. Hakem! Arkanı gör biraz. Cengiz Ünder. Orada Sözcan hızlı bir atak peşindeyiz. Kenan Yıldız bravo ama orada Kenan. Happy Nation. Aferin tamam, sarı kart iyi. Şuna verecek. Hakemin önünde olan. Kerem. Kerem. Kenan'ın koşu pas. Hadi Kenan. Kenan. Olmadı. Bunlar o gelecek güzel golün habercisi olsa gerek. Derken orada, orada, orada olmadı. Çizgiden çıkardılar. Korner bizim. Oldu. Vurdu. Direkt. Arda Güler kafayı vurdu ama top üst direk'e takıldı. Kerem orada baskıyı sürdürmeye devam edin. Evet Sözcan. Hadi. Kerem'e. Kerem aldı gidiyor. Kerem. Ken Cengiz. Hakan Direk. Hakan Direk. Hakan Direk. Zeki Çelik açtı. Orada Kenan. Kenan değil Kerem. Kerem pardon düzeltiyorum Kerem. Kerem. Kenan'dan sekti ama orada galiba Kerem aynen. Orada Zeki açtı. Kenan'dan Kerem'e sekti ve hızlıca da güzel gol attı yani. Orada Zeki açıyor. Kenan yumuşatıyor. Kerem vuruyor. Tamam. Arkadaşlar. Jamalov. Jamalov.
Aferin Apo. Bum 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 bum. Kerem. Kerem Kenan'a. Kenan. Kenan. Hakan Çalhanoğlu'nun füzesi direkten döndü ya. Ona çok üzüldüm. Kapatalım orayı. Hayır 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 hayır. Önü boştu ama Altay geçit vermiyor. yetmiş yedinci dakika. Hadi Kerem. Kerem baskı. Orada baskıyı sürdürelim. Kaan Ayhan. Altay. Altay oradan ileri koşan Kerem'i atamadı. Yaptıracağız tırnaklarını. Abdülkerim. Abdülkerim Bardakçı pazara yolladı rakibini. Kerem Aktürkoğlu geliyor. Kerem orada koşan Arda'yı gördü. Arda, Arda Güler olmadı. Deneyeceğiz. Üçüncü gol deneyeceğiz. Siz gelene kadar maç bitti vallahi. Bitti. iki sıfır. Evet arkadaşlar, Azerbaycan'da iki sıfır yendik ve bir videonun daha sonuna geldik. O zaman ne diyoruz? Hoşçakalın. Mutlu kalın. İstatistikleri de inceleyebilirsiniz. Bye bye.